Ben kendi yaşadığım bir olayı da bizzat anlatacağım Ebo'yla. Hatta bu terör konusunda yaşadığımız bir olayı. Ben de bunlardan birisiydim. Rap müzikte herhangi bir şey olunca bunun üzerine konuşurken Ebo olaylarını konuşmamak. Türkçe rapte bot basılıyor arkadaşlar. Buradan açıklayacağım, söyleyeceğim. Arkadaşlar selam, Gucci Terlik kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız bakalım? Her ne kadar müzikte kalmaya çalışsak da, müzikle alakalı olaylara bakmaya çalışsak da farklı olaylardan dolayı ve geçmişte yaptıklarımızdan dolayı bize de bazı şeyler gelebiliyor. Bunlar ne gibi? Ebo olaylarına neden sessiz kalıyorsun? Tehdit mi ediliyorsun? Korkuyor musun? Çıkar mı arıyorsun gibi sözlerde. Bugün sizlerle beraber dürüst bir şekilde Ebo olaylarına bakmak, Batu Inc olaylarına bakmak, Tarık Pasha olaylarına bakmak, kendi kitleme de doğru gördüğüm şeyleri ben söylemek istiyorum. E tabii ki de takdir sizindir. Siz neyi nasıl değerlendireceğinizi daha iyi bilebilirsiniz. Ben yaşadıklarımı ve tecrübelerimi size aktaracağım. İlk önce Tarık Paşa'nın yaptığı özet videosuna birlikte bakalım. Daha sonra konuşalım.
Günlerde Amedspor, Ebo, rap ve mafya gibi konuları ele alan bir video attım. Video üç gün içerisinde yaklaşık yedi yüz bin izlenerek Türkiye'de rekor kırdı.
Evet.
Ardından suç örgütlerinden de bayağı bir tehdit aldım. Bu da yetmedi. Videom Avrupa'nın neredeyse tamamında erişime engellendi.
Tamam.
Ve bu bildiğim gördüğüm kadarıyla Türkiye'de ilk defa olan bir şey. Şimdi arkanıza yaslanın. Ben ise size bu bütün süreci tüm samimiyetimle ilk defa sohbet gibi anlatacağım.
Sohbet gibi anlatacak. Normalde iki saate yakın bir video yapmıştı Tarık Pasha. Hepsini izledim. Katıldığım noktalar oldu, katılmadığım noktalar oldu. E bunun üzerine ben doğru bildiklerimi size aktaracağım.
İlk önce bu karmaşık videoyu izlemeden bu videoyu izlemenizi önermiyorum. Ama merak edenler için o videoda geçen konuları bir sıralayacağım.
Bu video öncelikle ellerine sağlık, çok güzel bir kurguyla yapılmış. Yani olayın başlangıcı, hazırlanması güzeldi. Kanye West gibi gereksiz yerlere de değinilmiş ki değinilmesine gerek var mıydı? Hiç yoktu. Kanye West ve kendisinin manipülasyonları hakkında bilgi sahibi olan birisi olarak olmazsa olmaz bir figür olduğunu o videoda düşünmüyordum ben. Rap müziğin çıkış noktasını, ülkemize nasıl geldiğini, ülkemizde ilerleyişini çok güzel anlatmış ama bu kısım çok uzundu. Yani özellikle bu videoyu izlemek için iki saatini ayırması gerekti insanların ki günümüzde dikkat süresi azaldığı için olayların direkt ve net konuşulması insanların daha hoşuna gidecektir. Ama bir emek vardı. Güzel kurgulanmış bir videoydu.
Rap'in doğuşu, Rap'in doğuşundan sonra Kanye West, sonra Türkçe rap ve Almanya, sonra TikTok tüketim çılgınlığı ve Spotify ve buna dahil olarak Spotify editörlerinin çalma listelerini manipüle etmesi.
Evet, bu Almanya'da da Türkiye'de de var ve değindiğine çok memnun olduğum noktalar var. Örneğin Almanya'daki müzikte P K K'nın etkisi, kara paranın konuşulması.
Rap müzik sektörüne de el atmış durumdalar.
Özellikle Almanya bir sürü P K K'lı rapçi dolu. P K K'ya ait yapım şirketleri bile var. Hatta bazı müzik şirketleri Avrupa'da P K K karşıtı olduğu gerekçesiyle birçok rapçiyi cancel'lamakta. Sahne almasını engellemekte. P K K'lı rapçiler diğer müzisyenlerin yaptığı gibi her konserlerinde mutlaka P K K'ya vurgu yaparak ve röportajlar vererek propaganda yapmakta. Zaten yapmamak gibi bir şansları da yok. Çünkü kendi network'ünü ve parayı kullanarak onları oraya getiren zaten P K K.
Bunların listeleri manipüle etmesi. Bunların olduğunu hepimiz biliyoruz. Kimlerin arkasında ne gibi güçlerin neleri desteklediğini, eli kirli olan ve müzikle aslında hiç ilgisi olmayan kişilerin bile bu müzikteki para aklama noktalarını görüp bunları değerlendirmesini çok güzel konuşmuş. Bu konularda ağzına sağlık.
Ve son olarak Ebo'dan dolayı ifşalanan Amedspor'un gerçek yüzü ve Ebo'nun gerçek yüzü.
Amedspor Ebo'dan dolayı ifşalanmadı. Amedspor evet içerisinde çok kötü şeyler barındıran bir spor kulübü. Sporla gündeme gelmeyip farklı olaylarla gündeme gelen ve bana göre bunu söyleyeceğim amacı da farklı olan bir kulüp. Ama Amedsporlu herkese sadece Amedsporlu diye sen terörist der misin? Ben demem. Çünkü düşünüyorum kendim de Diyarbakırlı olsaydım şehrimin kulübünü, spor kulübünü desteklerdim. Maçlarına giderdim. Ama ne yapardım? İstiklal Marşı'nı ıslıklamazdım. İstiklal Marşı'mı okurdum. Gidip de oraya Kürdistan bayrağı açmazdım. Türk bayrağına giderdim. Çünkü Diyarbakır Türkiye'nin bir şehridir. Devam edelim. Ben arada konuşacağım.
Evet, video oldukça uzun. Bu kadar uzatma sebebim de pek tabii eleştirildi ama yeni nesil çocuklar Türkçe rap efsanelerini bilmiyorken rap'in yozlaşmasını anlatamaz. Yani rap'i bilmeyenle rap'in yozlaştığını nasıl anlatacak?
Ama o çocuklar o videonun tamamını da izlediğini ben düşünmüyorum ya. Şahsen ben izledim. Bilen birisi olarak izledim. Tercih meselesi de. Videoyu nasıl yaptığına biz karışamayız yani.
Video içerisinde Ebo'nun mafya bağlantılarından, insanları tehdit edip şarkılarını çalmasından, Era yedi bot olaylarından ve Amedspor yöneticilerinin P K K'yı öven tweetlerinin ortaya çıkmasından bahsettim.
Çok güzel kanıtlar vardı. Bu bot olayları ne diye bakıyorsanız özellikle o kısımları da hani size gösterebilirim. Türkçe rap'te bot basılıyor arkadaşlar. Biz release haftalarında baktığımızda bile büyük olsun küçük olsun botları görüyoruz, gözlemliyoruz ve insanlar artık buna öyle alışmışlar ki hani bot basmazlarsa sanki olumsuz eleştiri alacaklarını düşünüyorlar. Yani mutlaka biz bir boost yapmalıyız diye düşünüyorlar. Saçma sapan beğeni sayıları, saçma sapan yorum sayıları, yorumların mantıksızlıkları, bunları geçmişte de dile getiren insanlar oldu. Türkçe rap'te de genel olarak çoğu şeyde olduğu gibi saçma sapan yani sağlık influencerlarında bile bol bol bot görüyoruz. Bot var. Manipüle etmeye çalışmalar var. Hatta şu anda Türkiye'de gördüğünüz en üst rapçilerde bile geçmişte nasıl botçularla konuşmasının yapıldığına dair kanıtlar bile bende mevcut. Biz bunları kişisel verilerin korunumu kanunu kapsamında yayınlayamıyoruz ama ben yayınlarımda az buçuk çıtlatıyorum sizlere. Kimlerin nasıl yalan söylediğini. Bunların ben de farkındayım.
Bu konularda da eline sağlık.
Hatta işi biraz daha ileri götürerek Spotify editörlerinin kimler olduğunu ve kara paranın nasıl işlediğini de açıkladım.
Evet, yaptığı paylaşımlara falan bakarak gerçekten bu çabasını da takdir ediyorum.
Sonuç olarak video büyük bir ilgi gördü çünkü konular hem çok büyük hem de aşırı riskliydi. Videodan sonra binlerce destek mesajı ve videolar gelmeye başladı. Ve videodan sonra ben Kick'e geçip beş bin kişiyle yayın yaparak temiz medya etiketini Twitter'a yaydım. Ve bir yandan TikTok gibi platformlarda olaylar hızla yayılmaya başladı.
Ya bu TikTok videolarını koymaya gerek var mıydı? Yok bence. Ama örnek teşkil etmesi açısından koyulmuş. Yoksa böyle videolar, emin olun karşı tarafta bir konuşma yapsalar aynı kişiler aynı videoların farklı yüzünden de konuşabilirler. Bunlar belli olmaz. Ben yani bu tarz videolara çok prim vermiyorum.
Ancak ilginç bir durum vardı. Ebo'nun her hareketini haber yapan bazı sayfalar Türkiye'nin en çok konuşulan videolarından biri olmasına rağmen bu videoyu tamamen görmezden geldi. Cesur olduklarını iddia eden birçok kişi sessiz kaldı.
Şimdi bu konuyla alakalı bana da gelen eleştiriler vardı, yorumlar vardı. Ben kendi yaşadığım bir olayı da bizzat anlatacağım Ebo'yla. Hatta bu terör konusunda yaşadığımız bir olayı buradan açıklayacağım, söyleyeceğim.
En önemli konuya, video sonrası tehditlere gelelim. Videodan sonra ben ve rapçi arkadaşlarım ölüm tehditleri almaya başladık.
Bu tarz şeylere alıştık mı bilmiyorum ama saçma sapan hesaplar böyle sanki kendini rollendirip bunu eğlence olarak görüp de bu tarz şeyler atabiliyorlar. Bu ölüm tehditlerinin hepsi geçerli midir bilmiyoruz ama yaşanması çirkin şeyler. Savaşılması lazım, hukukla cevap verilmesi lazım.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Batu ne yapıyor?
Kimsin?
Batu ben. Bir arkadaşım.
Kim?
Batu Inc de büyük bir video yayınlamıştı uzun. O da hatta fazla izlendi. Onunla alakalı yorumları da yapacağım.
Gündem sallanırken, ben silahlı hesaplarla tehdit edilirken medya ve influencerlar sessiz kaldı. Hiç de şaşırtmadılar. Keşke şaşırsalardı ama unutmayın bugünleri. Ebo'ya gelecek olursak onun sessiz olması normal. Çünkü konuşabilecek hiçbir şey yok ve çıkıp da konuşamayacak. Herkesi yarın arayacağını söyleyen, tehdit eden Ebo hiçbir aramama cevap vermedi.
Bence Ebo burada akıllı davranıyor arkadaşlar. Yani çünkü bunu hakaret olarak söylemiyorum ama ben Ebo'nun belirli bir kültür seviyesinde olduğunu düşünmüyorum. İnsanlara yaklaşımından dolayı, insanlarla konuşmasından dolayı, kendi programına gelen konuklara bile, ya mesela Sefo'ya bile siktir lan, otur lan aşağı falan gibi laflarını ben doğru bulmuyordum yani. O belki samimiyetten öyle konuştuğunu düşünüyordur ama dışarıdan bakan insanlara bu tarz şeyler hoş görünmüyordu. Ya da işte birileriyle bir olay yaşadığında arayıp da işte küfürlü konuşmaları falan, bunlar yakışmıyor. Bunları yapmaması lazım. Belirli bir seviyeyi korumak lazım yani. Ben bunları yapmadığı için şu an kendinin konuşmaması ve olayı yargıya taşıması onun açısından doğru bir şey.
Ve bu iki günlük süreçte tehditler devam etti. Ancak kimse konuşmadı. Temiz medya etiketi dev rakamlara ulaşsa da medya ve influencerlar suskun kaldı. Medyanın gerçek yüzüyle tanışmış oldum. Demek ki neymiş arkadaşlar, Türkiye'de medya böyle işliyormuş. Hatta korkak bir medyamız varmış ve böyle işliyormuş, değil mi?
Anlattığım olaydan sonra bu eleştirileri belki bana geliyor gibi de düşünebilirsiniz. Çünkü Ben de bunlardan birisiydim. Rap müzikte herhangi bir şey olunca bunun üzerine konuşurken ebo olaylarını konuşmamak, hatta terörle ilgili şeyleri konuşmamak Gucci Terlik'e yakışır mı diye bazı insanlar düşündü. Anlatacağım, hepsini anlatacağım.
Daha önce Deha'yı C C ve benzeri nedenlerden linç edenler, ki bu linçlere hiçbir şey demiyorum yanlış anlaşılmasın,
Ben burada da linç edenlerden birisi değildim bu arada. Ben yanlış olduğunu düşünüyordum. Ben başkasının C C olaylarını da gündeme getirip onun hakkında yorumlarımı yaptığımda da çoğu insanın umurunda olmadı bu. Hatta helal olsun bile dediler. Dedim keyfiniz bilir.
Ebo hakkında tek kelime bile edemedi veya cesaret edemedi. Herkes kendi çıkarını düşündü. Sanki hiç destek veya linç atılmamış gibi davrandı. Ardından Robert Hip Hop bir video yaptı. Bazı hip hop sayfaları da Robert'ten gaz alıp tehdit edildiklerini ve bu yüzden konuşamadıklarını söylediler.
Robert Hip Hop'un yaptığı herhangi bir şeyde insanlara, hatta avukatlarına dahi yalan söyleyen bir insanın samimi olduğunu düşünmüyorum ben. Robert olayına çok girmek istemiyorum.
Ha, sonuç olarak Ebo sessiz kalarak kaçmayı tercih etti. Kardeşi ise hesabını kapattı. Şimdiye gelecek olursak ben elimden geleni yaptım arkadaşlar. Bu videoyu süreci kimse konuşmadığı için herkesin öğrenmesi adına yaptım. Elimi taşın altına koydum ve her şeyi patır putur anlattım.
Çok hızlı bir özet geçeyim mi? Ebo Batu Inc olaylarıyla başlayalım. Ebo Batu Inc olaylarında az önce C C'den falan bahsediyorduk ya. Batu da şarkısının başında bu olaylarla direkt övünen, hatta bu olaylarla ismi geçen birisi. Yanılıyor muyum? Yanlış mı söylüyorum? Yanlış söylüyorsam belirtin. Olayları sadece kendi açısından anlattı. Karşı taraf onu ilk başta sahiplenip daha sonra kariyerini bitirmeye çalışıyormuş gibi davranıldı. Ben ses kayıtlarına baktığımda gerçekten çok çirkin şeyler gördüm. Ne gibi? Annesine küfürler edilmesi gibi, tehditler edilmesi gibi.
Bunu da ses kaydı al, tamam mı? Bunları kaydet. Onlara söyle de ki İbo demiş ki sizin ananızı bacınızı s**ecek adamsa konum atayım gelsinler. Sana da söylüyorum, senin de ananı bacını s**. Sana ilk defa küfür ediyorum. Senin ananı bacını s**.
Bir yapımcının bunu yapmaması lazım. Hani ilk başta bir kültür seviyesinden bahsetmiştim ya. Kültür seviyesi yüksek bir olan insan bu ikili diyaloglara hiç girmez. Ebo da bu ikili diyaloglara çok giriyor. İsmail de çok giriyor. Belki geçmişte bu tarz yanlışlar yaptığı için de şimdi susuyordur. Olayı yargıya taşıdım ben, ben artık ilgilenmiyorum diyor.
Beni bu e, çocuklarla iletişim hani diyaloğuna bile sokma. Ben çünkü her şeyi e, şeye verdim, avukata verdim. Artık e, kendimi ben bu muhabbetlerden dolayı açıklamak istemiyorum, anladın mı? Geçti benden o işler.
İlgilenmemekle de iyi yaptı. Çünkü sen kendin ilgilenirsen belki de alevlenmeyecek bir olayı, belki de güzel yolla kapatılacak bir olayı kötü yerlere taşıyabiliyorsunuz. Küfürler ediyorsunuz bir kere. Veyahut insanları tehdit ediyorsunuz. Benim bunu bizzat yaşayan arkadaşlarım da var. Twitter'da mesela eleştiri yapan bir arkadaşımın telefon numarası bulunup aranması İsmail tarafından. Eğer bunu yalanlayacaklarsa kanıtlarıyla da dile getirebiliriz. İşte sen kimsin, işte böyle şeyler söylüyorsun, böyle böyle bu tweetleri sileceksin diye aranmaları falan. Sen mafya mısın abi? Eğer yanlış bir şey görüyorsan veya iftira görüyorsan bunun karşılığında hukuka başvurabilirsin. Ama ben arayıp insanları tehdit edeyim, ben arayıp da racon keseyim falan, bunları yapmak yanlış bir kere. Kültürlü bir insanın yapacağı şey değil bunlar. Bu yüzden insanları arayıp da ya da Tarık Paşa'yı arayıp da tehdit etmek, ölümle tehdit etmek, dişlerini kıracağını söylemek, ki bunu public'te de söylediniz. Bunların savunulacak bir tarafı yok.
Bu konuda haksızsınız abi. Bunun dışında geri gelelim, terörist gibi veya terör destekçisi gibi söylemler. Burada bizzat kendi tecrübemi paylaşmak zorundayım. Zamanında şöyle bir şey oldu abi. TikTok'ta canlı yayınlar açan bir tane lavuk vardı. Bu lavuk bu canlı yayınlarında benim babam P K K'dan destekten dolayı içeri girdi. Ben bunu gururla da söylerim diyen bir kansız da benim gözümde.
Gelmişsin diyorsun işte baban niye içeride onu söyle. Benim babamın niye içeride olduğunu herkes biliyor. Ben bunu kasıla kasıla da söylerim. Benim babam Antep'te barondu gençler. Barondu, teröre yataklıktan da şu an cezaevinde.
Ben bu insanın Ebo ile canlı yayın yaptığı videoya denk geldim ve bunu alıntılayan bir tweet attım. Eğer ki bu kişiyi canlı yayınınıza alırsanız siz de en az bunun kadar şerefsizsiniz dedim. Çünkü benim gözümde o insan kansızdı ama o insanla ortak iş yapan herhangi birisi de en az onun kadar kansızdır. Ben bunu söyledim. Bu tweetin binlerce fav aldı. iki yüz elli tane falan retweet almıştı. Bu konuda da herhangi birisinden destek görmemiştim ama ben kendim bunu doğru bildiğim için söylemiştim. Ki hala da sözümün arkasındayım. Biraz özel konuşmalardan bahsedeceğim ama bundan bahsetmek zorundayım şu anda. Bunun karşılığında Ebo bana mesaj attı. Alpkan niye böyle bir tweet atıyorsun? Zaten üstümüzde böyle saldırılar var. Şimdi sen de bunu desteklemiş olmuyor musun şeklinde sözler söyledi. Dedim ki beni ara. Ara konuşalım, bir halledelim bu olayı. Aradı, konuştuk. O kişiyi yanlışlıkla canlı yayına aldığını, sadece geçiştirmek için öyle söylediğini söyledi.
Sana bunu ben bir defa daha söylemiştim. Bak ben terörist değilim. Terör sempatizanı değilim. Hele P K K sempatizanı hiç değilim. Sana ben bunu söylüyorum. Ben öyle biri olsaydım onu da sana söylerdim. O attığım paylaşımsa yayın açmışız. Peki yayına benim onunla ne işim olur? Benim ilk onunla en son yayınım bundan üç sene dört sene önce küfürleşerek kapanmış. Yayına istek attığı zaman TikTok'tan yayın açarsan reddetle kabul et arasında çok ince bir şey var. Ben reddederken kabul ete bastım. Şimdi oraya aldığın zaman da ben artık diyalogta kalmak istemem. Bak sana bu kadar samimi konuşuyorum.
Zaten üzerlerine bu tarz saldırılar olduğu için bu paylaşımı kaldırmamı istediğini söyledi. Beni hiç tehdit etmedi. Dedi ki senden tanıdığın birisi olarak rica ediyorum bunu kaldır. Eğer ki bu veya buna benzer bir kişiyi ben Ebo Show'a alırsam o zaman ben senin herhangi bir videona katılıp ben bunları söyledim. İstersen bunları da ses kaydını al şeklinde söyledi. Ama ben çakal çukul olmadığım için rap müzik dünyasında herhalde herkes birbirine ses kaydını alıyormuş. Bu zamanlarda bunu daha iyi görüyoruz. Bunların ses kaydını almadım ama benim sözüme güveniyorsanız eğer kendisi bizzat bunları söyledi. Ve hatta bak olayı da abartmayayım ama P K K'nın da a**ayım, teröristlerin de a**ayım diye özellikle bunu söyledi. Ki aynısını çıkıp bana bugün Ezhel söylesin, bütün Ezhel albümlerine, bütün Ezhel parçalarına bakmazsam o zaman ben namussuzum. Ben şahsın sözüne güvenirim. Bu yüzden hiçbir yerde hiçbir zaman Ebo'ya terörist demedim. Ebo'nun terörist olduğunu düşünüyor musun? Hayır, ben düşünmüyorum. Kardeşi İsmail'in falso paylaşımları var.
Çok doğru. Onun dışında dediğim gibi bu tehdit olayları, birebir olaylar, bunlar hoş değil. Bunlar savunabileceğim bir şeyler değil. Bana göre kimse kimseyi bu tarz şeylerle tehdit etmemeli ki sen Türkiye'de takip edilen, beğenilen bir influencer'sın. Senin bunları yapman çok yanlış. Bunlara dikkatli olman gerekir. Biliyorsunuz bu İsmail yapımcılığa devam ediyor. Sanatçılarıyla bu tarz ikili diyaloglara ben girmemesi gerektiğini düşünüyorum. Kendileri bilir. Yine rezaletleri konu olursa insanlar bunu konuşur. Karşınızdaki haksızsa bile siz haksız duruma düşersiniz abi. Bu tarz tehditlerle, bu tarz küfürlerle. Ki Batu işte her türlü hakkını aldığını ve bunun karşısında gizlilik sözleşmesi imzaladığını söylüyor. Ama bunun üzerine hala konuşuyor ve hatta saçma sapan olaylardan dem vurmaya çalışıyor. Bunları anlamadım. Maça girerken onun Paso ligini kullanmışlar da o yüzden ceza yemiş falan. E kullandırtmasaydın abi. Kullandırtma. Kredi çeker misin demişler. Çekerim demiş. İşte çekmemiş falan. E çekme. Sen biraz kafanı kullanacaksın. Kendini kullandırtmayacaksın yani eğer ki istemiyorsan. Ama bunu isteyerek mesela maç biletini isteyerek veriyorsan ve bunun sonucunda kötü bir şeyler çıkıyorsa e bunda da konuşmayacaksın abi o zaman. Bütün bu olayların özeti nereye çıkıyor abi? Ebo ve İsmail gibi kişilerin birebir diyaloglarla insanlara hakaret etmesi, küfür etmesi ve hatta tehditler etmesi, senin dişlerini kıracağım bana böyle söylediğin için falan. Muz Cumhuriyeti'nde veya Sirkiye'de yaşamıyorsun abi. Hak var, hukuk var. Git iftira attığını düşünüyorsan bu insanlardan şikayetçi ol. Bu tarz tehditler etmen seni hukuksal olarak da sıkıntıya düşürür yani. Kendi olayımı da anlattım size. Ben bu insanla bizzat konuştuğum için bana bu lafları söyleyip bazı güvenceler verdiği için ne gibi? Eğer bak bu tarz insanları biz canlı yayınımıza alırsak o zaman hem bu tweet'i at hem de ben gelip senin videonda bunları söyleyeceğim demesi falan. Ben bu lafların üzerine gidip de bu kişilerin arkasından bunları diyemem. Ebo teröristmiş işte, evet şöyleymiş. Ben bunu diyemem. Onun dışında Tarık Pasha gibi veya Batu gibi isimler bu konuları gündeme getiriyorlarsa ve bunlar üzerinden bir şikayetleri varsa bunu hukuksal olarak savaşlarını devam ettirmeye davet ediyorum. Daha iyi olacaktır. Gelin hep beraber doğruya doğru, yanlışa yanlış diyelim. Küfürlerin veya tehditlerin havada koşturduğu bu ortama bir dur diyelim ve temiz medya diyelim. Bu tarz olayları tecrübe edip gelecekte umarım rap müzik camiasında da genel olarak medyada da bu tarz olayları yaşamayız diye ümit edelim. Bu güzel videonun kapanışını da kim terörist ise, kim benim güzel ülkemi bölmeye çalışıyor ise veyahut bağımsızlığına karşı, toprak bütünlüğüne karşı ise sarı poşetlerde uğurlanmasını canı gönülden dileklerimizle bitirelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.
I can't believe I got night. I just realized I was high. I was seventeen on the mic. I'm trying to be caught in that mic.
Yeah, pull up now, we get busy, yeah. Pull up now, we get busy.
Keep it up, keep it up.